Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir deste seç yapalım, bugünkü enerjileri birlikte okuyalım istiyorum. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanın, düşünün, güzel anlarınızı hayal edin ve niyet edin. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım neler duymanız gerekiyor. Bir pembe kuars, iki ametist taşıyla iki deste oluşturacağız. Bir öfke, bir üzüntü var burada. Merak da olabilir, birbirini merak etme de olabiliyor bazen. Bakalım, bakalım neler anlatacak bugün kartlar size. Neleri duymanız gerekiyor? Birinci deste sahipleri, ikinci deste sahipleri. Neleri duymanız gerekiyor? Neler bilmelisiniz? Şu an neler yaşanıyor, neler hissediliyor? Birer de konuşma kartı seçelim. Birinci deste eril, ikinci deste eril.
Birinci deste dişil, ikinci deste dişil. Hadi bakalım, güzelce odaklanın lütfen. En çok hangi desteğe seçil, çekiliyorsanız ve en çok hangi taş, mesela pembe kuars mı sizi çekiyor yoksa amatist mi sizi çekiyor? Lütfen odaklanın. Düşünün, aklınızdaki kişiyi düşünün. Onunla en güzel anınızı hayal edin. Bakalım neler duymanız gerekiyor bugün. Birinci deste, yani pembe kuarsla başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Önce ilişkinin enerjisini açalım. Şimdi burada bir arada e, kızgın sözler söylenmiş. Her şey çok güzel giderken bir anda sanki bir tersine dönmüş ve büyük bir üzüntü yaşanmış burada. E, daha çok üçüncü şahısların müdahalesiyle burada bir ilişkiye sıkıntı verilmiş. Aslında bağımlılık var burada. Birbirinize karşı çok bağımlısınız.
Vallahi biraz bir şey söyleyeceğim. Sürekli bir e, şey enerjisi alıyorum. Gelgitli bir ilişki olabilir. Tam bir randımanında gitmeyen bir ilişki olabilir burada. E, bir an sessizliğe bürünüp bir anda tekrar ortaya çıkan bir ilişki olabilir. Ama bir türlü kopalı, kopulmayan bir ilişkiden bahsedebiliriz şu anda. Çünkü çok fazla tutku ve tensel istek çok fazla var. Hani şöyle bir tabir de geçti içimden. E, omzu olsa da başımı omzuna yaslasam ve birazcık dakikalar öyle dursa diyor her iki tarafta. Çünkü çok büyük yorgunluklar var. Birbirine çok güvenilmiş. En başta her iki tarafta doğru kişi olduğunu düşünüp birbiriyle böyle yuva kurabileceklerini, her şeyin çok güzel olacağını düşünmüşlerken bir anda ne olduysa ters gitmiş bir şeyler ve inanın bakın burada haç kartı ve burada görüyorsunuz üzüntülü biri var. Vicdan azabı da çekiyor. Yani eğer ki aklınızdaki kişi size hiç hak etmediğiniz sözler ve davranışlarda bulunduysa şunu net söyleyebilirim. İnanın şu anda çok acı çekiyor. Ve büyük bir olgunluğa varmış. Yani ilk tanıştığınız süreçte daha deli dolu başladıysa bile bu ilişki şu anda bir olgunluk seviyesine gelmiş. Aranızda ayrılık varsa, konuşulmamış şeyler varsa haberle haber alma ihtimaliniz çok çok yüksek. Çünkü aklınızdaki kişi sizinle iletişim kurmak istiyor ya da şöyle diyebiliriz, sizden bir haber bekliyor. O da çünkü bir şeylerin tamamlanamadığını, neden böyle olduğunu çözemiyor. Çünkü ruhsal bir sıkıntı da yaşamış bu kişi. Hayatıyla ilgili sıkıntıları olmuş. Kararsızlık ortamında kalmış. Hani sizinle devam edip etmeme konusunda aslında hayatındaki bazı ters giden şeylerden dolayı sizi kırmış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bir anda çok baskılamış bir şeyleri ve bir anda patlamış olabilir. E, bu da aranızdaki mesafeye neden olmuş görünüyor. Oysa ki size değer veriyor. Siz onun için çok kutsalsınız. Beni dinleyenler eril olabilir, dişil olabilir, hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi size değer veriyor. Sizi yuvası gibi görüyor. Aslında hala bu ilişkiyle ilgili de ümidi var. Ama diyor ki bakın eril diyor ki dünyevi meseleler ile uğraşıp birbirimizi hırpalamasak ne dersin? Artık ruhlarımızın huzura ihtiyacı var diyor eril.
Diyorum ya, burada yorgun birinden bahsediyor kartlar. Ama karşılıklı olarak güzel olan ne biliyor musunuz şu anki bu açılımda? İki tarafta karşılıklı olarak aynı duygular içerisinde. Yani siz üzgünseniz bilin ki aklınızdaki kişi de çok üzgün. Asla sizi umursamıyor değil, tam tersine. Belki de sizin onu düşündüğünüzden daha çok önemsiyor, umursuyor, üzgün, pişman. Dişil ne derdi? İlahi sisteme güveniyorum, kendimi akışa bırakıyorum derdi. Yani biraz burada iki tarafta şu anda zamana bırakmış bu ilişkiyi. Çünkü iki taraf da çok üzgün, bir şeyler oturmamış ya, konuşulmamış. Ve vicdan azabı çekiyor. Bir taraf yoğun bir şekilde vicdan azabı çekiyor. Keşke o sözleri söylemeseydim ya. Ya da keşke ben niye bitirdim ki diyor. Ama egosu da burada yükseliyor ve o yüzden de adım atmıyor. Sizden adım bekliyor. Ama bir şekilde bir şey olacak, bir haberleşme, engel kalkacak, haberleşme olacak. Çünkü olması gerekiyor. Çünkü artık aklınızdaki kişi de tahammülsüz. Yani neden yaptım, bin pişmanım, benim bunları anlatmaya ihtiyacım var diyor. Ben diyor bir anlık kendi egoma yenildim diyor. Bakın ama ne kadar güzel. Hani ortada bakın otuz dokuz ve otuz dokuz rakamı bence size bir şey anlatıyor olabilir burada. Şunu söyleyeceğim. Bu aklınızdaki kişi biraz çevresini dinlemiyorum dese bile emin olun, üzgünüm ama dinliyor. Dinliyor, sonra bin pişman oluyor, keşke dinlemeseydim diyor. Ama bu ilişkide mutlaka ve mutlaka görkemli krallık kartıyla daha bereketli, kendinizi değerli hissedeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Ve bu ilişki yeniden mutlaka bir araya gelmeyle, konuşmayla netleşecek diyor. Devamsa devam, tamamsa tamam olacak. Ama bu kadar iki tarafında acı çektiği bir ilişki bence bir araya gelip bir daha dene-, denenmeyi hak ediyor. Yani ne olursa olsun, bakın aynı evde bile olsanız, ayrı da olsanız, şehir farkı, o ne olursa olsun bir araya gelinmeyi veriyor burada kartlar size. Olgunluk. Bu ilişkide iki tarafta olgunlaşmış. İki tarafta zamana, akışa güveniyor. Ama iki tarafta bir tarafında kalbinin ya birazcık birbirimizde şu anda birazcık nefes alsak, o başımı bir, bir kere daha bir omzuna dayasam da soluğumu düzelsem diyorsunuz. O kadar bir nefes alma ihtiyacı var burada. Ama şunu bilin diyorum, tekrar söylüyorum. Her iki taraf da aynı duygularda.
Yani bilmiyorum, bir araya gelme var çünkü çok acı çekiliyor. Ama görkemli krallık ve mutlu aile kartı bize diyor ki ve mektup kartı, evet mutlaka bir konuşma olacak. Biraz içinizi ferah tutun, rahat tutun. Eğer ki size adım atarsa lütfen rica ediyorum. Keskin şekilde kesinlikle kestirip atmayın. Burada gerçekten ona da bir şans verin. Çünkü bu şans sizin için de geçerli olacak. Ee, bir anda öfkeli konuşmalardan uzak durun. Sakin olmaya çalışın. Çünkü çok olgunlaşmış, çok akıllanmış biri var burada. Çok düşünmüş ya, sürekli düşünmüş. Bu ilişkiyi düşünmüş. Neden bunları söyledim veya neden birden böyle kestirip attım? Eğer bir anda ilişkiniz bittiyse bu kişi bunu da düşünüyor. Ya neden? Neden böyle davrandım? Nasıl yaptım? Nasıl böyle bir harekette bulundum diye acı çeken biri var burada. Sizler de özlem acısı çekiyorsunuz. Onun söylediği sözlerden çok kırılmışsınız. Kendini şöyle savunacak bu kişi. Ya dünyevi, yani dünya ile ilgili o kadar hayatımla ilgili sıkıntılarım vardı ki inan ne yaptığımı ben de bilmiyordum. Neden böyle davrandım ama sen de çok üstüme geldin diyebilir. O noktada lütfen ve lütfen sakin kalın. İlk etapta bu hızlı bir şekilde cevap vermeyin lütfen, rica ediyorum. Ee, zaten hepinizin, ben hep söylüyorum, çok güzel enerjilerdesiniz. Öyle temiz, öyle safsınız ki aslında saf sevgiyi hissediyorum çünkü burada. Birinci deste sahipleri, desteniz böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen sevgiyle kalın. Ve ben ikinci desteğe geçmek istiyorum. İkinci deste sahipleri, hoş geldiniz ametist taşını seçenler. Ben de bunu seçtim. Hadi bakalım birlikte dinleyelim. Kartların bize öğütü neymiş? Şu anda ilişkide güncel durumlarda neler varmış? <laughs> Hmm.
Enerjiler yükselmiş. Ee, şurada delta kartıyla öngörü, böyle sonsuz ufuklar. Aman Allah'ım diyelim mi? Evlilik, evlilik kartı gelmiş. Kameranın açısına bakmak istiyorum. Evet, güzel görünüyor. Ama gene de ben şu iki kartı yükseğe şöyle göstermek istiyorum. İkinci deste sahipleri. Şimdi soracaksınız enerjinin e, güncel e, ilişkimizin enerjisi nedir diye bağlılık kartını verdi. İlişkinizin güncel enerjisi bağlılık ama biz bunu şöyle de yoruyoruz. Bütün tarotçular aşağı yukarı bağımlılık çalıştırıyor. Yani gitse gidemiyor, gelse gelemiyor. Aslında hisleri çok yoğun ama kendini tutuyor, sessiz kalıyor. Ee, bazı duygularını maskeliyor. Bak sen, gizleyen birini görüyoruz burada. Hayır, bizden gizleyemezsin diyeceğiz. Çünkü biz çok güzel kartlarımızı okuyoruz. Şimdi dönelim bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi sessizse bilin ki böyle kendini aramak için de sessiz. İlişkide çünkü bir anda yani hep böyle çok güçlü duran, hayır beni kimse yani ben, ben kimseye aşık olmam diyen biri gelmiş. Bir anda duygular <laughs> tavan aşık olmuş, ne olduğunu şaşırmış bu aklınızdaki kişi. Duyguları gerçek. Duyguları tamamen samimi duygularında. Bakın mühür kartı, evlilik kartı, evlilik kartı. Tabii burada şeytani planlarımız da var ama çünkü savrulmuş, çünkü şaşırmış. Ya bana ne oldu? Ben, ben böyle bir duygu daha önce yaşamadım diyor bu kişi. Hani gerçekten kendi kendini sorguluyor. Kendi sessiz kalıyor. Ee, çünkü duyguları yani o kadar yoğun ki. Ben evlenmeyecektim veya ben işte atıyorum ciddi bir ilişki düşünmüyordum. Hani illa evlilik gibi almayın. Ciddi bir ilişki düşünmüyordum ama ne oldu bana? Ne oldu bana diyor. Hayatımda temizlik yapmam lazım. Ben gerçekten bir şeyleri düzeltmem, temizlemem lazım. Benim hayatımda da böyle ufak tefek de olsa e, düzeltmem gereken bir şeyler var diyen biri var burada. Bazen tabii bu kişinin kolektif açılım. E, belki de burada şu an beni dinleyenlerin bitirilmesi gereken toksik bir ilişkisi vardır. Bunu bitirmesi gerekiyordur bu aklınızdaki kişinin ya da sizin. Bazılarınız için, tabii hepiniz için demiyorum ama genel anlamına baktığımda e, böyle duygularını gizleyen, çok da duygularını söylemek istemeyen, Şu an belki de konuşmuyor bile olabilirsiniz. Ya sessiz kalıyordur. Siz de hani nasıl bir hareket yapsam, adım atsam mı, arasam mı, konuşsam mı da kalmış olabilirsiniz. Hayır, susayım. Hani böyle birazcık böyle inişli çıkışlı bir ilişki görüyorum burada ama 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 enerji çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Şu mühür kartı, evlilik kartlarının bakar mısınız ya? Küçücük bir destede seçtiğimiz kartlarda gelen kartlara bakın. Değil mi? Çok ilginç aslında. Ee, burada siz zaten kendiniz de anlıyorsunuz bir şeyleri. Burada bir temizlik yapıp e, bütünleşmek istiyor. Yeniden bir araya gelmek. Bakın bu kararı vermiş. Ben diyor sen, sen benim yuvamsın. Yuvam gibiydin. Ve ben seninle yeniden yeniden bu aşkın, bu evliliğin, bu sürecin başlamasını istiyorum diyor. İstiyor. Enerjisi çok yükselmiş. Muhteşem. Siz yokken yanında çok savrulmuş. Diyor ki sensizlik beni bir o yana bir bu yana attı. Ne yapacağımı şaşırdım. Ya sen bana güç veriyorsun. Sen bu hayata bakış açımı değiştirdin diyor. Aklınızdaki kişi size çok değer veriyor. Siz onun doğru şekilde yönlendirmişsiniz. Onu olduğu noktadan alıp belirli bir noktaya çıkarmışsınız. Ama düşüncelerinizle, ama yaklaşımınızla, şefkatinizle, gerçek sevginizle onu öyle bir güzel noktaya çıkarmışsınız ki şu anda o böyle onu oradan besleniyor ve mutlu. Sizinle mutlu biri var burada. Bakalım Eril ne diyor? Diyor ki kötü anlar yaşattığım için senden özür dilerim diyor. Peki dişil ne diyor? Tüm benliğimle sana koşulsuz güveniyorum diyor. Yani bu kişiye neyi hissettirmişsiniz? Dedik ya onu yükseltmişsiniz. O sizin güzel şefkatli sevginiz. Ee, ona verdiğiniz değer. Belki de daha önce hiç böyle bir değer görmedi bu kişi. Sizde buldu bu değeri ve şimdi mesela sizden eğer ki bir soğuk bir şeyler hissettiyse belki kendi hani sessizliğe büründü ama bir yandan da korkuyor. Sizi kaybetmekten çok korkuyor. Ya size mesaj atsın, harekete geçsin, geçmesin veya sizinle oturup bu konuları konuşsun, konuşmasın. Hani o kadar böyle düşünüyor ki ama bakın size söyleyeceğim bu sessizliğini bozacak. Ee, çünkü bir mesaj kartıyla gelecek. Her şeyi etrafındaki ona bu ilişkiye etki eden, toksik e, olan bütün enerjileri temizleyecek ve gülerek size bir haber uçuracak.
Ve bu haber ciddi bir haber olacak. Çünkü sonsuzluk veriyor. Aşkınız sonsuz diyor. Şurada bir işte şu kart biraz kafamı karıştırdı. Bu aklınızdaki kişi biraz böyle e, hani burada da maskeledi dedik ya. Bir şeyleri sizden saklamış. Bir şeyleri saklamış. E, bunu düşünüyor. Bu ona bir stres, sıkıntı veriyor. Sizi stalkluyor olabilir. Bak bunu da gizliyor olabilir. Duygularını gizliyor olabilir. Tutkuları çok yüksektir ama burada durduruyordur, frenliyordur. Ama tek bir şey var, size bağlı, sizinle ciddi düşünen, sizinle yükselmiş, sizin ilişkinize yükselmiş biri var burada. Ha siz ne yapmalısınız bu kişi size mesaj attığında? Güvendiğinizi ona belli etmeniz gerekiyor. Biliyordum, beni arayacağını hissediyordum. Sadece seni kendini bulman için vakit verdim sana. E, çünkü yani konuşmalarınıza çok dikkat edin. Bu tarz bir konuşma yapabilirsiniz ona. Güven istiyor. Yani sizin ona güvenmenize çok ihtiyacı var. Sizin onaylamanızı istiyor onu. Aslında burada bir belki de size hiçbir zaman söylemedi sizinle hayaller kurduğunu. Hayatında hep sizi görmek istediğini, sizin onun hayatında çok değerli olduğunuzu ve siz olduğunuz sürece kendini daha güçlü hissettiğini belki de size hiç söylemedi. Çünkü sessizlik kartı bize bunu söylüyor. İçsel olarak birçok şeyi anlatmadığını, sustuğunu anlatıyor bize. Ama ben söylüyorum, bu kartlarla size şunu anlatıyorum. Evet, ciddi biri, siz onun için çok değerlisiniz. Belki gene söylemeyecek, o kadar bir gelmeyecek ama ilişkiyi bir üst kademeye taşıyabilir bu kişi. Bunu net söylüyorum. Ee, biraz da sizi üzdüğünü, sessiz kalarak da belki sizi çok üzdüğünü. Çünkü burada diyor ya, kötü anlar yaşattığım için senden özür dilerim. Yani işte habersiz bırakması, sizi e, askıda bırakması da sizin için çok zor olmuş. Sizin içiniz dolup dolup taşarken siz de susmuşsunuz. Ondaki sessizlik sizi de sessizliğe götürmüş. Ama bu ilişkiye güvenin, bu insana güvenin. Bu sizde. Her onu etkileyen, o toksik olan her türlü hayat koşulunu bitirecek, sizinle ciddi adımlar atacak biri var burada.
İkinci deste sahipleri, sizin açılımınızda bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. İnanın siz, yani şu açılımları her yaptığımda huzur dolu oluyorum. Çünkü öyle güzel, öyle böyle tatlı sevgiler hakim ki burada. Hani benim hayatımda ters giden bir şeyler olsa bile burada bir anda bambaşka huzur dolu bir ortama geçiriyorum, geçiyorum ve bunlar sizin sayenizde oluyor. Size ben çok teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim diyen herkesin şöyle gerçekten mutluluk dolu haberlerini duymaya niyet ediyorum. Her beğeniniz, her yorumunuz size şifa olarak, ilişkinize şifa olarak dönsün güzel kalplilerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Lütfen sevgiyle kalın.